Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Bu hafta sol tarafta yine Stok Videos, sağ tarafta ise fitness ekibi var. Umarım güzel bir karşılaşma olur diyoruz. Sakatlık ve bela bir şey olmadan bu haftayı da güzel bir şekilde atlatırız diye umuyoruz. Topun başında bu hafta Sinan var. Sinan yeni kramponlarını denemek için Santra'yı ben kullanabilir miyim diye takım arkadaşlarına sordu ve onay geldi. Maçımız başlamak üzere. Sinan topa geliyor. Vurdu. <laughs> Henüz ayakkabı <laughs> ayağına oturmamış şekilde farklı şekilde dışarı çıktı. Mustafa. Mustafa topla ilerliyor. Mami'yi gördü. Mami sol ayağıyla şut çekti. Barış iyi uzandı. Topu kornele attı. Sinan. Sinan'dan Volkan'a, Volkan şut. Barış yine iyi. Mustafa abi sağ tarafta Mehmet Ay'ı gördü. Mehmet. Mehmet şutunu çekti. Ağlarla buluştu top. 1-0 öne geçti fitness ekibi. Formalar giyiliyor. Stok Videos'ta.
Numune gibi değiller mi ya?
Evet, biraz numunelik var.
Hmm.
Mami uzaktan şut çekti. Barış iki hamlede topu eline aldı. Mustafa da top. Mustafa sağ çaprazdan vurdu. Barış avladı, gol. Affetmez. Alacak. Volkan vurdu. Top direkten dışarıya.
Sallandırdı ha.
Mami araya girdi. Mustafa bacak arasını vurdu. İnanılmaz bir gol geldi. Harika bir gol. Helal olsun diyoruz. İnanılmaz bir gol. Semih Allah ölümen hamidesini de yaptı.
Çok iyi bu. Değil mi?
<laughs> Top Volkan'da.
He ya.
Volkan çalımını attı. Godzilla Mustafa'ya attı. Mustafa da yattı. Bacak arasından geçti.
Lan bomboş yani.
Mustafa golü Volkan'a ikram etti resmen.
3-1.
Senin hakkında dedi. Gol oldu 3-1. Mehmet Ay. Mehmet Ay şutu çekti.
Gol.
Bulut.
Oy.
Asfaltla kornele gitti top. Emir topun başında. Emir Mehmet Ay'ı gördü. Mehmet Ay içeriye çevirdi. Sinan araya girdi. Topu uzaklaştırırken Mustafa Sinan inanılmaz paslaşmalar. Sinan Mustafa'ya. Mustafa <laughs> topa bastı. Bok çuvalı gibi. Mustafa hata yaptı çıkarken Emir'de kaldı. Emir vurdu. Bulut güzel çeldi topu.
Valla.
Sinan. Sinan etrafına baktı. Volkan'ı gördü. Volkan şutunu attı. Barış iki hamlede. Mami ileriye doğru bir top Mustafa'ya çarptı. Sinan'ın önünde kaldı, gol.
Adam yanlışlıkla asist yaptı ha. <laughs> Atlayacaktı.
İstemeden asistini yaptı yine Mustafa.
Godzilla Mustafa abi ileriyor Aykut'a. Aykut, Aykut. Aykut attı golü. İnanılmaz bir gol daha geliyor. Güzel goller arka arkaya.
Bayağı iyi gol.
Mustafa'dan araya girdi Sinan. Sinan boşta Volkan kaleye denedi. Sinan Volkan'ı gördü. Volkan tekrar Sinan oynadı. Sinan tek pas Muhammed. Muhammed. Muhammed aradan Mustafa'ya. Sinan inanılmaz paslaşmalar, inanılmaz gol.
Abi o kadar iyi top oynuyorlar ki bugün.
Gerçekten Mustafa sola bıraktı Volkan'a. Volkan dribling yapıyor şu an, tekrar içeriye girdi. Vurdu. Barış çeldi topu yine. Godzilla Mustafa abi baskı var. Sinan topu aldı, araya girerek Volkan. Volkan. Sinan. Volkan tekrar Muhammed'e bıraktı. Barış yine güzel bir müdahale yaptı. Aykut. Aykut sağ tarafta Mehmet Ay'ı gördü. Mehmet Ay sağ çaprazda şutunu attı. Bulut yine.
Mehmet etrafına bak biraz Mehmet.
Mehmet Emir'i gördü. Emir içeriye doğru Aykut'u. Aykut tekrar indirmeden yine indirdi. Aynı golün farklısını daha kolayını yaptı.
5-3.
Volkan. Volkan. Gördü Mami. Mami karşı karşıya kaldı bir anda ama bu gol kaçmaz. Bulut Volkan'la oynadı. Volkan Mustafa'nın koşusu. Varolo'ya inanılmaz saldı topu. İnanılmaz bir gol geliyor. İnanılmaz bir gol. Aykut. Aykut çalımını attı kasaba. İçeriye doğru çok ince düşündü. Mami solda Volkan'ı gördü. Volkan Emir'e bir çalım. İçeriye doğru kat ediyor. Yılmaz abiye bir çalım. Aykut'a girerken Mami araya girdi. Aykut topa dokandı. Volkan da bacak arası da geldi ama çok fazla ısrar etti gibi pas atması gerekiyordu. Mami'nin sistemi var. Emir. Emir. Emir içeriye, Aykut boş kaleye yuvarladı. Durum 6-4 oldu. Mami. Mami kaleye karşısına aldı, vurdu. Az farkla dışarıda. Kornel. Mami topun başında Kornel'de yine. Volkan'a doğru dışarıya.
23. dakika şu an.
İlk yarıda son dakikalar artık zil çalmak üzere derken zil çaldı.
Şu an 23. dakika. Godzilla.
İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz. Topun başında Mustafa abi var.
Mustafa abi oynasa bunların hepsini siker ha burada.
Mustafa abi vurdu.
Oynasa?
<laughs> Kasabı nişanladı.
Vücudunu kullansa içinden geçer.
Emir içeriye çevirdi. Aykut bomboş kaldı. Golünü de yaptı. 6-5 durum. Emir. Emir'den Ahmet Ay'a, ikinci yarıda Ahmet Ay oyunda. Ahmet Ay çevirdi. Bulut 10, mükemmel bir müdahale.
Lan atsana.
Frikik topun başında Volkan bıraktı Burak'a. Burak çizgiden müdahale.
Haydi.
Kasap kafayla Mustafa'ya indirdi. Mustafa Aykut'u geçti. Mustafa abi geçti. Emir'i yatırdı. Volkan'a bıraktı.
Ya şaka mısın adam öyle bir.
Volkan nasıl kaçırdı? Ahmet Ay. Emir'e. Emir. Emir vurdu. Asfakla dışarıda. Aykut. Aykut aradan bıraktı. Volkan'da kaldı. Volkan topu aldı. Karşısında Mustafa var. Yılmaz abi var. Çalımı attı Yılmaz abiye. Mustafa abi yatırdı.
Lan orada şut at, şut at.
Barış.
Volkan sıçtı ya.
Müdahaleci. Mustafa abi topu geçiremedi.
Çık abi, çık abi.
Mustafa'da kaldı. Mustafa fake'e attı. Ahmet Ay da zaten önden <laughs> fake'e yatmaya hazırdı. Volkan'ın gol atmak üstü. Burak Mustafa'ya.
Bravo.
Mustafa'dan Volkan'a. Volkan ne yapıyor? <laughs> Volkan Mustafa'ya bıraktı. Çekti topu. Bir daha çekti. Bıraktı Volkan'a. Barış. Hayati müdahalesi.
Yana çok iyi top.
Yılmaz abi. Yılmaz abi. Mehmet Ay araya göre topu aldı. Mehmet Ay karşı rakibe geçti ikinci yarıda. Kaleyi de denedi. Dışarıda top. Ahmet Ay. Ahmet Ay içeriye doğru kat etti. Çevirdi Yılmaz abi topukla. Bulut. Karambol. Bir şeyler Yılmaz abinin üzerine düştü Mehmet Ay. Yılmaz abi 3-4 kişi üzerime düştü diyor.
Ne diyor?
Sizce bir şey var mı?
Yılmaz abi olmasa.
<laughs> Aykut'a doğru Barış'tan. Aykut iyi kontrol edemedi. Volkan'da kaldı. Volkan Mustafa'yı gördü. Mustafa Bulut Burak golünü yaptı. Durum 8-5. Top Emir'de. Emir dribbling yaptı. Mehmet Ay'a geçti. Çizgiye indi. Topu çevirdi. Aykut sadece golü atmakla kaldı. Ahmet Ay, Mami, Ahmet Ay, Ahmet Ay. Muhammed gülmekte top oynayamıyor derken Yılmaz abi. Mustafa'da top. Mustafa bıraktı Yılmaz abiye. Yılmaz abiden Aykut'a. Aykut golü yaptı. Bugün bitirmek düşüyor.
Mustafa.
Ha benim orada attı ya lan.
Mustafa. Kasaba. Kasaptan Mehmet. Tekrar Mustafa. Mustafa'dan Mami'ye. Mami Mustafa'ya. Paslı oynuyorlar yine bu dakikalarda. Stok Videos. Mustafa'yı yatırdı. Yılmaz abiyi de geçti. Emir'i de geçti. Aradan da saldı. Volkan'a sadece boş kaleye yuvarlamak kaldı. İnanılmaz bir goldü. Mehmet Ay. Mehmet Ay verdi Mustafa'ya. Mustafa vücut çalımı. Mami. Kasap'ta top. Kasap tekrar Mustafa'ya omuzuyla indirdi. Burak'a. Mustafa sazı aldı bu dakikalarda. Tekrar ters kanada oynadılar. Mehmet Ay'da top. Stok Videos. Daha çok paslı oynayan takım. Daha çok paslı oynayan taraf. Burak. Paslaşma hala devam ediyor. Burak tekrar Mehmet Ay'a. Mehmet Ay döndü. Vuracakken Emir araya girdi. Mustafa abi. Godzilla Mustafa abiden Aykut'a. Aykut sağ çaprazdan denedi dışarıda. Bulut eliyle hızlıca oynadı. Burak'a. Burak. Mustafa Yılmaz abiye bir çalım. Mami'ye bıraktı. Mami Mustafa'ya bıraktı. Mustafa'dan tekrar Mami'ye. Paslaşma devam ediyor. Volkan vurmadı, bitirmedi. Mami'ye bıraktı. Mami de boş kaleye topu yuvarladı. Mehmet Ay Mami'ye. Mami vuracakmış gibi yaptı, durdu. Tekrar denedi, vurdu, gol oldu. 11'e 7 oldu durum. Mami karga gibi bağırmaya devam ediyor. Mustafa abi de top. Mustafa abiden Aykut'a, Aykut'tan tekrar Mustafa abi, Mustafa abi Aykut'u Ahmet Ay'ı gördü. Düzeltiyorum. Ahmet Ay'dan Aykut'a, Aykut'ta şu an top. Aykut kaldırdı. Ahmet Ay inanılmaz kontrol. Çevirdi Mustafa abi. Golü attı. Volkan dripling halinde yine Yılmaz abi geçti. Ayağına dolandı. Yılmaz abi bir daha geçti. Aykut Yılmaz abi ikisini de geçti.
Şerefsiz ya.
Çevirdi. <laughs> Gol yapmak istedi ama başarılı olamadı. Mehmet Ay Barış'ta kaldı top. Mustafa. 4 tane Mustafa var sahada. Mustafa 4 kişiler <laughs> kendisi denedi. Top direkten Mehmet Ay'ın önüne düştü. Mustafa, Volkan. Volkan Godzilla Mustafa abi geçti. Ahmet Ay'ı da geçti. Emir'i de geçti. Yılmaz abinin önünden golü süslemek istedi ama süsleyemedi de.
Ya.
En passız oynayan diyebiliriz bugün Volkan için.
Kasap. Volkan'a iyi kontrol edemedi ama top Burak'ta kaldı. Tekrar Volkan'da. Volkan Mustafa'ya bıraktı. Tekrar Volkan Mustafa'ya, tekrar Barış.
O kadar pas yaparsan öyle olur o amına koyayım.
Çok paslaşmanın sonucunda
Her ikisinde.
Burak, Burak, Burak Mustafa'ya bıraktı.
Vur lan.
Mehmet Ay'a, Mehmet Ay'ın topu direkten döndü. Emir. Mustafa ıskaladı. Diğer Mustafa aldı. Stok Videos'ta top.
Mami vur lan.
Mami top direkten. Güzel şuttu ama başarılı olmadı. Ahmet Ay. Emir. Emir denedi. Kasapta kaldı. Mami bacak arasını inanılmaz bıraktı. Bir daha denedi. Emir. Mami cıvıttı bu arada.
O neydi lan?
Aykut'un önüne kaldı top. Mustafa abi golü yaptı. 11'e 9 durum.
Adamlar da attı ya. Attılar.
Mustafa abi hangi maçta bilmiyorum derken Ahmet Ay araya girdi. 11'e 10 oldu durum. Fitness cıvıtılan dakikalarda öne geçti diyebiliriz. Yılmaz abi Ahmet Ay'a, Mami araya girmek isterken Aykut'un önünde kaldı. Aykut vurdu, top direkten dışarıya.
Oha, o nasıl gol giriyordu ha.
Bulut sağ tarafta Burak'ı gördü. Burak o da sol tarafta Volkan'ı gördü. Volkan kaleye baktı. Hurşit bir çalımı geldi. Bitiremedi. Bitiremedi. Mustafa, Mami. Mami bir çalım daha attı. Mami sol ayağıyla güzel gol yaptı yine. Burak. Burak. Mustafa götüyle kontrol. Güzel bir kontrol. Gol de olsa inanılmaz bir gol gelebilirdi. Götüyle top oynamaya başladı Mustafa bu dakikalarda. Mami. Mami'nin cıvıtması henüz bitmiş değil. Top Emir'de kaldı. Ahmet Ay çevirdi Aykut. Gol oldu yine.
Fark bir.
Fark 1. Volkan. Emir. Emir. Boks derslerini henüz tamamlamış değil herhalde.
<laughs> Emir kafasına tekme
Bam bam vurmaya devam ediyor. <laughs>
Lan at ver lan.
Aykut. Aa, Ahmet Ay. Ahmet Ay bitirdi, beraberlik geldi 56.
Berabere.
dakika.
Mustafa Aykut'a bıraktı. Aykut kale karşısına aldı. Hatalı bir gol geldi. Öne geçti Fitness, neler oluyor? Mehmet Ay. Sol tarafta Burak. Mustafa. Mustafa sol ayağıyla çok temiz bitirdi. İnanılmaz bir maç oldu. Burak. Burak bu pozisyonu da kaçırdı. Atak sırası Fitness'ta. Fitness bu pozisyonu gol yapacak mı? Dakika 58 derken zil çaldı. Maç bitti. Yorumlarda beraberiz.
Maç güzeldi ya, ortadaydı. Güzel oynadık. Karşı takım da güzel oynadı. Güzel paslaşma yaptılar. Bizim takım da sonradan biraz açıldı ama iki takımın da ayağına sağlık ya. Güzel maçtı. Tebrik ediyorum iki takımı da.
Maç karşı rakip için iyiydi. Onlar çok iyi paslaştılar. Pas sayıları da çok yüksekti. Biz daha çok senkronize olamadık. Yani biraz da onlara göre daha zayıftık ama şans bizden yanaydı. Sonuç itibariyle skorda dengeyi sağladık. Hatta yani son dakika yemesek galip olan biz olacaktık muhtemelen.
Kazanıyordunuz. Aynen öyle.
Maç ortadaydı. Maçın iyisi dersen Stok bizden iyiydi.
Ayağına sağlık abi.
Hepsi herkesin ayağına sağlık gençler.
Ahmet abi, maç hakkındaki düşüncelerini alayım senin.
Hastaneye gidelim.
Hastaneye götür beni. Çek çek.
Bacak ağrısından sonra arkadaşın ayağı bayağı kötü oldu.
Bacak arasından sonra evet.
Geçmiş olsun.
Bacak arasını kabul ediyorum. Yedim. Yalan yok abi. Yani yiğidi öldür hakkını yeme.
Ama iyiydi ha.
Bacağı yedim ama geçtikten sonra dişi de oraya vurdu. Sıktı yani.
Maç güzeldi. Sona doğru bayağı batırdık ama maçı. Herkesin ayağına sağlık.
Abi geçmiş olsun. Sakatlığın sebebiyle ikinci yarının başında oyundan çıkmak zorunda kaldın.
Bak sakatlığımız burada kardeşim.
Gösterelim hemen.
Parçalandı ayağımız.
Evet.
Yeni krampon aldık.
Anladık, yeni krampon almışsın.
Yeni krampon aldık.
<laughs> Hayırlı olsun.
Ayağımıza vurdu. Direkt deriyi koparıp attı zaten. Devam edemedim, o yüzden çıktım da. İyi başladık aslında biz. Berabere bitti galiba. Ben ilk yarı oynadım.
Evet, beraber bitti.
Yani güzel maçtı aslında. İlk yarıdan da biz çok güzel anlaştık, organize olduk. O şekilde benim için maç bir yarı oynadım ama bence güzeldi.
Valla güzel maçtı ama ikinci yarı biraz cıvıttık. Cıvıtmasak farkı daha da açabilirdik. Yani maç boyunca güzel paslaşmalar yaptık. Yani birkaç kişi haricinde iyi paslaştık. Oynadığımız en iyi toplardan biriydi, en iyi maçlardan biriydi. Berabere bitti herhalde, bilmiyorum. Bir farkla da biz kazanmış olabiliriz. Yanlış da sayılmış olabilir.
Ben ikinci yarı devam etseydim en iyi maç olurdu.
Ama sağlık olsun, güzel maçtı. Herkesin eline ayağına sağlık.
Maç hakkında öncelikle talihsiz bir günümdü. Rakiplerle biraz kızıştı aramız. Omuz mücadelelerinde çok girdik. İki tane direğim var. Bir golüm var. Bir daha oynarsak inşallah 2-3'e çıkacağız. Hat-trick deneyeceğiz. Çok asistim yendi. Canları sağ olsun. Ama güzel maçtı. Herkesin ayağına sağlık.
Senin ayağına sağlık.
Arkadaşlar herkese öncelikle merhabalar. Bugün kaliteli bir hem içerik sunmak istedik hem de güzel bir gene maç yapmak istedik.
Bugün gene oyuncu olarak oynadım. Gayet güzel maç geçtiğine inanıyorum. Aslında bugün biraz gene bağırışmalar, çağrışmalar oldu. Ama her zaman olabiliyor. Bu buradaki nabzın yükselmesinden kaynaklı bir şey. Berabere bitti maç. Çok kıran kırana bir maç geçti. Güzel. Biz sonradan açıldık biraz açıkçası. Ama böyle bir girdi çıktılar oldu falan. Bir kişiyi tanımadım mı olay biraz değişebiliyor. Ama biz hani senelerdir beraber oynadığımız için birbirimizi tanıyoruz. Birbirimizi bulduğumuz yerde tekrardan maçı çevirdik. Beraber oldu. Başta öyle olsaydı daha farklı olabileceğine inanıyorum. Ama tekrar söylüyorum, biz gerçekten kaliteli içerik ve maçtan yanayız. Kaliteli bir maç çıkardığımızı düşünüyorum tekrardan. Herkese iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.
Bu hafta dinç ve diri bir futbol oynadığımızı düşünüyorum. Çok paslı oynadık. Bizim takımın oynayacağından daha fazla paslı oynadık. Normalde bu kadar paslı oynamazdık. İşte Mustafa'nın iyice oturmasıyla beraber, işte Mami'nin de daha fazla oturmasıyla beraber pas oranımız biraz arttı. Paslı oynadığımız için de güzel bir galibiyet mi artık beraberlik mi tam olarak onu kestiremedim ben. Öyle bir sonuç aldık. Daha çok öndeydik aslında. Biraz cıvıttığımız için de, biraz fazla pas yaptığımız için de <laughs> olabilir, bilmiyorum. Ya da son vuruşlarda çok bencilce davrandığım için de ben üstleneyim olabilir. Belki pozisyonları o şekilde yemiş olabilirim. Onun haricinde güzel bir maçtı. Cıvıtmasaydık zaten rahatlıkla galip geleceğimiz bir maçtı. Biraz ezmiş gibi oynadık. Kaç haftadır üst üste yenilmezlik serisi oluşturduk. Bu zamandır yenilmiyoruz. Bu da güzel bir şey. Bu hafta da bu şekilde bir video oldu. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bizi takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.